Okay.
Koşmayın çocuklar, çok ses yapıyorsunuz. Koşmayın. O ne? Olamaz.
1, 2, 3.
Ya sen de kimsin? Aa, olamaz.
Gel buraya.
Aa! Aa! Sima'yı da vurdu. Aa, Duhan'ı da vurdu. Ya sen kimsin ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Git buradan, defol. Defol. Kalkın çocuklar, kalkın. O kimdi ya? O kimdi?
Bilmiyoruz ki, yüzü yoktu.
Allah Allah.
Tekrar koşalım.
Yeter ya bundan çektiğimiz. Ah, yine geldi. Ya.
Yaramazlıktan benim derdim size.
Ya defol git buradan.
Ben susarım.
Git buradan.
Ah! Ah! Yine vuruyor. Ya gitsene. Ah! Ah! Yine vurdu ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Senin amacın ne? Amacın ne? Git buradan. Ya çocuklar, bunu kovalım biz evden. Çekil git. Çekil. Git, defol. Ya sen ne işin var? Ne?
Geri geleceğim.
Geri gelecek misin? Geri gelme sakın bir daha.
Evet ya, gitti ya.
Ya bu kimdi ya? Allah Allah.
Evet, tekrar koşalım, biz oynayalım.
Sürekli sürekli geliyor ya evimize. Bizim peşimizi bırakmıyor bu ya.
Evet.
Ne oldu bile belli değil. Koşun, bırakın, oynayın siz. Aa, yine geldi. Yine geldi. Allah Allah, git defol. Aa, aa, yine vurdu. Aa, olamaz. Ya sen ne yaptın ya çocuklarıma? Ne yaptın sen? Sen şimdi görürsün. Al sana. <laughs> Hah, gitti. Kalkın çocuklar, kalkın. Kalkın. Kalkın, kalkın. Bakın yatıyor burada. <laughs> Gel gel. Şunun haline bakın, şunun haline. Bak yatıyor. <laughs>
Ay bayılmış böyle.
Bakın. Ya hadi polisi arayalım da bunu alsın buradan.
Evet ya. Hadi.
Hadi yeter artık ya.